Düzce Belediyesi ve Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından açılan Yaz Spor Okulları'nın kapanışı gerçekleştirildi. Yaz Spor Okulları'nda 33 branşta 100'e yakın antrenörle 10 binin üzerinde çocuk spor yaptı. Kapanışa Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hasan Günden, Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı ve çok sayıda davetli katıldı. Yaz Spor Okulları'nın kapanışı saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. 18 Temmuz Spor Salonu'nda gerçekleştirilen kapanış şöleninde konuşan Düzce Valisi Selçuk Aslan, anne ve babaları tebrik ederek şunları söyledi.
2023 yıl dönemi Yaz Spor Akademisi'nin kapanış finalindeyiz. Hepiniz yaz boyu farklı branşlarda sportif eğitimler aldınız. 3 farklı branşta 10 bini aşan çocuğumuz ve gencimiz yaz dönemi farklı sportif etkinliklerde kendilerini geliştirmeye çalıştılar. Yaz döneminde en verimli şekilde değerlendirmek konusunda siz de farklı davrandınız. Özellikle anne ve babaları ben kutlamak istiyorum. Çocuklarını farklı bir yolda sporla buluşturdular. Sporla kendilerini geliştirmeleri ve sosyalleşmelerine katkı sağladılar.
Düzce Belediyesi Başkan Vekili Hasan Günden, yaz aylarını dolu dolu geçiren, spor yaparak kendini geliştiren çocukları tebrik ederek şunları söyledi.
Sporu ve sporcuyu önem vermeyi benimseyen bir belediye olarak bu oluşumda emeği geçen protokol ortaklarımıza, yöneticilerimize ve özveriyle çalışan antrenörlerimize ve tüm sporcularımıza teşekkür ederiz.
Program güreş, jimnastik, tekvando ve halk oyunları gösterileriyle devam etti. Yaz Spor Okulu'na katılan sporcular sürpriz hediye çekilişiyle hediyelerinin sahibi oldu. Hediyeleri Vali Selçuk Aslan, Milletvekili Ercan Öztürk, Belediye Başkan Yardımcısı Hasan Günden, Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı verdi. Kapanış çekilen hatıra fotoğrafıyla son buldu.